Neşen kaçtı.
Uykum geldi.
Vurdu. Uykun geldi.
Yorgunum. Erken kalkıyorum ondan.
Patron çok mu çalıştırıyor?
Olacak o kadar. O patron.
Hadi vedalaş artık telefonla. Kira işliyor. Konuşmuyorsan verelim geriye.
Tamam. Bir yeri daha arayacağım.
Sessiz ol.
Hı hı.
Alo?
Sedef?
Şevket?
Benim.
Kaçtın mı yoksa?
Hayır hayır. Benden o da beklenir değil mi?
Nasıl arayabiliyorsun bu saatte? İzin veriyorlar mı?
Öyle diyelim. Neyse, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Nasıl olayım?
İyisin değil mi?
Evet evet. Dün bir bugün iki zaten.
Öyle. Seni merak ediyoruz.
Merak edecek bir şey yok. Cezamı çekip yükümden kurtulmaya çalışıyorum. Senin söylediğin gibi. Hayatımdan çaldığımı ödemeye çalışıyorum.
Başaracaksın.
Evet. Telefon her an kapanabilir. Öylesine bir arayayım dedim. Sen yine de konuştuğumuzu kimseye söyleme istersen.
Söylemem.
Hoşça kal. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Şevket!
Kartı içinde bırakmayacaksın.
Pardon.
Al, sakla.
Yok. Artık ihtiyacım olmayacak.
Ya dursun, ne ziyanı var? Al.
Tamam.
İyi uykular.
Bize gözümüzü açacak bir şey versene. Bak hanımefendinin uykusu gelmiş.
Yok, içmem artık.
İtiraz yok.
Ben de çok sık çıkamıyorum.
Hadi bakalım. Hadi. Bir tane daha.
Masum görünüyor ama küfelik olmayayım sonra.
Küfeye koymam. Sırtımda taşırım.
İzin verir misiniz? Gidelim mi artık?
İçkimiz bitsin.
Ben gidiyorum.
Aslında tadında bırakmak en iyisi.
Tamam. Siz çıkın. Hesabı ödeyeyim ben de.
Hesap tamam.
Hadi. İyi geceler.
İyi geceler. Size iyi eğlenceler.
Gidiyor musunuz? Güle güle.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Ara beni Levent'ciğim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Levent Bey'in arabasına haber verin. Çabuk çabuk.
Beni de bırak, arabasızım.
Tamam.
Sen nereye gidiyorsun Ferhunde?
Beylerbeyi'ne. Bana da bir taksi lütfen.
Tabii.
Bir dakika, bir dakika. Seni de bırakırız, ne taksisi?
Hiç gerek yok. Yolunuzu değiştirmeyin benim için.
Gidelim.
Hay Allah. Teşekkür ederim.
Bu saatte seni yalnız gönderir miyiz?
Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Bize katıldığınız için esas biz teşekkür ederiz. Beylerbeyi'ne gidiyoruz.
Bir dakika. Benim karnım acıktı. Şu sahildeki köfteciye gidelim önce. Ne diyorsunuz?
Bilmem, siz bilirsiniz.
Levent böyle bakar ama hepimizden fazla götürür.
Hiç belli olmuyor ama.
Öyledir vallahi. Londra'da aynı evi paylaşıyorduk. Gece restoran açtırdığını bilirim. Büfe filan değil, dikkatini çekerim, restoran. Sahilden gidelim.
Baş üstüne.
Cem geri zekalı gibi annemin yerine özür dilemeye geldim deyince babam öğrendi durumu tabii.
Ee?
E'si ne işte? Abuk subuk konuştu. Bu salaktan da özür diledi.
Geri zekalı salak dedikçe hırsını alabiliyor musun bari?
Aman hiç takılmıyorum bile. Şimdi asıl konu Ferhunde abla o aşağılık pislikten parayı aldı mı almadı mı? Korkuttun anne ya.
Kiminle konuşuyorsun bu saatte?
Ablamla.
Ha.
Selam söyle.
Selam söylüyor.
Ver bana da.
Hadi sabah konuşuruz. Çok öpüyorum.
Tamam hadi öptüm ben de.
Versene kızım.
Kapattı.
Söyledin mi Ferhunde'yi?
Hı hı.
Gelme gelme. Git. Git dedim git. Git.
Durun ben yardım edeyim size.
Elleme.
Babaanne.
Yok bir şey. İyi geceler. Lütfen verin bana. Siz üstünüzü değiştirin banyoda isterseniz.
Yaşlılığın gözü kör olsun. Öksürmekten korkar oldum. Habire böyle vallahi bıktım usandım.
Olur böyle şeyler. Hadi hallederim ben.
Sana da eğlence çıktı. Anlatırsın artık el aleme Cevriye Hanım altını tutamıyor diye.
Aşk olsun.
Anlatırsan sana aşk olsun.
Ne oldu Fikret? Niye gelmiyorsun?
Geliyorum şimdi.
Bir şey mi dedi yine?
Yok, yat sen.
Saat kaç oldu bak görüyor musun? Ne rahat kadın.
Babam yattı mı?
Hayır. Ay tutturdu gelmesini bekleyeceğim diye. Yani bu gece de bana huzur yok. Ay Allah aşkına ara şunu Leyla. Ara da gelsin bir an önce.
Ya açmıyor ki anne.
Ara bir daha yavrum hadi.
Çok yedim.
Tatlı bir şey var mı?
Maalesef Levent Bey.
Ne dedim sana?
Efendim?
Neredesin Ferhunde abla?
Heh.
Geliyorum şimdi.
Annemler yatmadılar de.
Annemler merak etti, yatmadılar.
Öyle mi? Hay Allah. Söyle anneme yatsınlar, yoldayım ben.